Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ot bağlayacağız. Ot sezonunu açtık Allah'ın izniyle. Ot bağlamaya başlayacağız. Bugün bayramın 3. günü sanırım. Karantinanın son günündeyiz. Bugün ot bağlayacağız hep beraber. Güzel bir video olmasını diliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beğenileriniz bana motivasyon olarak geri dönüyor. Hadi videoya geçelim. Ot bağlayacağımız yere geldik arkadaşlar. Şimdi makineyi sokacağız. Geniş alalım birazcık. Yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar zorla soktuk valla makineyi. Bir sıkıntı yok şu an. Otumuzu bu sabah çevirdik. 4-5 saattir güzel yerlendi ot. Makine çatır çatır yiyor valla.
Böyle yoğun oldu mu bekleteceğim. Yoksa şu iki tane çatal var ya. İki çatal kırıyor, anladın mı? Birbirine vurmaya başlıyorlar. Fazla yoğun otta çat çut çat çut pat ediyor. Civata kesiyor. Uğraşacaksın sonra ondan sonra. İn tak civatasını bilmem ne.
Bitiriyor ondan sonra.
Evet, makineyi fazla tıkamayacaksın.
Tıkarsan bozulur.
Bozulmaz mı? Ya boş boş uğraşırsın aşağıda. Kırar bir tarafını. Ya boyu kırar. Sigorta keser. Bak nereye atmış bak. Alsana onu. Arkadaşlar bir yandan otu çeviriyor amcam. Bir yandan ben bağlıyorum. Burası 4 dönüm bir tarla. Ufak. Bakalım kaç tane balya çıkacak. Merak ettim ben de.
Balya bağlamayı seviyorum ben ya. Arkadaşlar bu çiftçilikte en sevdiğim iş balya bağlamak benim. Yaklaşık 6 yıldır balya bağlıyorum. Ot, saman fark etmiyor. En sevdiğim işlerden bir tanesi. Makinem 99 model Galagani. Ben doğduğum zaman babam almış 99'da. 99'dan beri bizde yani. Her sene bakımlarını tam bir şekilde yaptırıyoruz. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar. Dönüşlerde vitesi yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Daha seri, daha hızlı dönebilmek için. İşinizi hızlandırırsınız. Boğulur gibi oldu makine. Makineyi boğmamaya özen gösterin arkadaşlar. Yani zorlamaya gerek yok. Yemek yer gibi düşünün bunu. Ağzınızı tıkarsanız hani boğulursunuz. Makine de aynı şekilde. Otu ne kadar çok fazla verirse o kadar boğulur. Hani bir arıza açar. O yüzden ot yığınlarında biraz yavaş girmeye özen gösterin. Balya bağlayan arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Yani ot bağlayan arkadaşlarıma. Evet arkadaşlar, bu tarlada son namludayız. Son namluyu bağlıyoruz. Son namlu bitecek inşallah. Ben tahminen kaç balya çıkmıştır be? 60 tane çıkmıştır.
Ot bağlamak zevkli ama benim hoşuma gidiyor be. Makineyi gördükçe karnım acıkıyor. Sürekli yiyor baksana usta.
Evet.
Arkadaşlar lütfen videolarıma like atın, yorum atın, beğeni atın. Ne atarsanız atın ama dislike atmayın. Dislike atan arkadaşlar size sesleniyorum. Neyi beğenmiyorsunuz? Neyi yanlış yapıyorsunuz? Siz de yorumlara yazın lütfen. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Hep beraber büyüyeceğiz Allah'ın izniyle. Bir hedefimiz var. O hedefi inşallah bu sene gerçekleştireceğiz. Bakalım kaç tane balya oldu. Görebiliyor musunuz? 50 yazıyor. 60 tahmin etmiştim, 50 çıktı. İyi, bereket versin. Arkadaşlar buradaki yer bitti. 50 balyaya çıktı. Ben 60 tahmin etmiştim. Yakın neredeyse. Şimdi diğer yerlere geçiyoruz. Diğer yerlerde videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar ikinci tarlamıza geldik. Burası da ufak, 5-6 dönüm kadar. Saat de biraz geç oldu. Burasına bağlayıp artık traktörümüzü bir güzel üfleyip eve gideceğiz. İndirelim birazcık daha. Akşamüstü oldu. Birazcık çiğ düştü herhalde. Yavaş gidelim de boğmayalım makineyi.